Yok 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 yok, çok sıkıntılı oldu bu. Harbiden çok sıkıntılı oldu. Ne yapacağız şimdi ya? Gerçekten ne yapacağız? Galatasaray'ı yensek Fenerbahçe şampiyonluğa koşacak. Yenilsek e bizim durumumuz zaten belli. Berabere kalsak e Fener yine araya açacak yenerse. Oğlum nasıl bir iş bu ya? Bak sen şuna, bak sen şuna, ince hesaplar da yapıyorlar. La oğlum sen hesap yapmana gerek yok ki. Biz çıkacağız, yapıştırıp geçeceğiz. Bu kadar basit yani. Sen kafaya takma böyle. Kendine çok güveniyor arkadaş da maç nerede olduğunu unuttu herhalde. Trabzon'da oğlum maç, Trabzon'da, bizim sahada yandın. Yapıştırıp geçeceğiz ya, bu böyle konuşuyor ya, beni daha çok hırslandırıyor. La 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 lay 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 Trabzon koyarsın. Adam bizim marşa Trabzon'a destek yapıyor oğlum, bu ne? Ne yaptınız bizim transfer işlerini? Oğlum ligin ikinci yarısı başladı, ikinci maçına geçiyoruz yani. Bir zahmet artık yapsanız mı? Adam el feneriyle mi konuşuyor?